Bismillahirrahmanirrahim. Mucize-i Muhammedi aynı Muhammed'dir aleyhissalatu vesselam. Zat-ı Zülcelal Celle Celaluhu ona demiş: İnneke le'ala hulukin azim. Bütün ümmet hatta düşmanları da dahil olduğu halde icma etmişler ki bütün ahlak-ı haseneye camidir. Bütün ümmet hatta düşmanları da dahil olduğu halde icma etmişler ki bütün ahlak-ı haseneye camidir. Nübüvvetten evvel ondaki ahlak-ı hamidenin kemaline tercüman olan Muhammedül Emin ünvanıyla iştihar etmiştir. Hazreti Ayşe radıyallahu an her vakit derdi: Hulukuhul Kur'an. Demek Kur'an tazammun ettiği bütün ahlak-ı haseneye camiydi. İşte o Zat-ı Kerim'de icma ümmetle tevatür-ü manevi kat'iyle sabittir ki, tevatür-ü manevi kat'iyle sabittir ki, insanların sireten ve sureten en cemili ve en halimi ve en sabiri ve en şakiri ve en zahidi ve en mütevazıı ve en afifi ve en cevvadı ve en kerimi ve en rahimi ve en adili ve herkesten ziyade mürüvvet, vakar, afuv, sıhhat-i fehim, şefkat gibi ne kadar secayayı aliye varsa en mükemmel bir fihriste-i nuranisidir.
İnsanların sireten ve sureten en cemili ve en halimi ve en sabiri ve en şakiri ve en zahidi ve en mütevazi'i ve en afifi ve en cevvadı ve en kerimi ve en rahimi ve en adili herkesten ziyade mürüvvet, vakar, afuv, sıhhat-i fehim, şefkat gibi ne kadar secayâ-i âliye varsa en mükemmel bir fihriste-i nuranisidir. Bunların içindeki noktayı i'caz şudur ki, bunların içindeki noktayı i'caz şudur ki, ahlak-ı hasene, ahlak-ı hasene çendan birbirine mübayin değil. Fakat derece-i kemalde birbirine müzahamet eder. Bir galebe çalsa öteki zayıfleşir. Bunların içindeki noktayı i'caz şudur ki, ahlak-ı hasene çendan birbirine mübayin değil. Fakat derece-i kemalde birbirine müzahamet eder. Bir galebe çalsa öteki zayıfleşir. Mesela kemali hilm ile kemali şecaat, hem kemali tevazu'la kemali şehamet, hem kemali adalet ile kemali merhamet ve mürüvvet, hem tam iktisat ve itidal ile tamamı kerem ve sehavet, hem gayet vakar ile nihayet haya, hem gayet şefkat ile nihayet el-buğdu fillah, hem gayet afuv ile nihayet izzeti nefis, hem gayet tevekkül ile nihayet içtihat, çalışmak, cehd etmek gibi mecami ahlakı mütezahime, birden derece-i aliyede bir zatta içtimaı, müzayakasız inkişafları mucizelerin mucizesidir. Bunlar gibi mecami ahlakı mütezahime, Birden derece-i aliyede bir zatta içtimaı, müzayakasız inkişafları mucizelerin mucizesidir.